Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine biliyorsunuz bunu yükselen Ay ya da Venüs burcu niyetine de dinleyebilirsiniz. Evet. Bakalım. Başak Burcu. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim. Kaderimizde güzel şeylerin olmasını dileyelim. Başak Burcu. Hmm. Şimdi arkadaşlar ilk etapta şöyle bir genel enerjiye bakacak olursam önümüzdeki günlerde hayatınızı etkileyen bir düşünce kalıbından başka bir düşünce kalıbına geçebilmekle ilgili bir zorlanma enerjisi hayatınızda etkili olabilir. Olmaz demiyorum ama zorlanma enerjisi etkili olabilir gibi gözüküyor. En genel itibariyle şöyle bakacak olursak. Ama tarotumuza bakalım artık. Bölümleri kendi arasında yorumlayalım. Başak Burcu. Şimdi ilk kartımıza bakacak olursak direnç kartı var. Tılsım ası kartıyla birlikte. Kılıç beşlisi. Sanki burada ego yaptığınız bir durum var arkadaşlar. Gurur meselesi ya da yaptığınız bir durum var gibi. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir. Ve burada hırslarınızın devrede olduğu, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hırstan çok, ama gerçi ego kartı da var. Hem hırs hem azim karışık olarak arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bu illa olacak. Bunu illa başaracağım. Ve işte tırnaklarımla kazıyacağım. İstediğim yere geleceğim. İş bulacağım. Kendimi ispatlayacağım. Bu iş yerinde yükseleceğim. Tak, taktım kafaya. İşte anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir ego ile de karışık olarak bir direnç sergilediğiniz ve bayağı bir çaba sarf ettiğiniz bir konu var gibi. Ve bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde çok güzel yeni başlangıçlar olabilir. Hani sanki verdiğiniz emeğin ya da kararlılığın karşılığını, direncin karşılığını gelecek vadeden bir başlangıçla birlikte e, alabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tekrar diyorum, bakın burada sanki şartlar biraz zorlu, şartlar biraz çetin, elde etmesi zor bir durum. Ama siz ego ile karışık olarak o kadar kafaya takacaksınız ki bu konuyu, verdiğiniz emeklerin karşılığını başlangıçlarla birlikte alacak gibisiniz. Ee, istediğinizi elde edecek gibi. Sen şöyle düşünün, ben demedim size, bakın başardım işte gibi bir süreç. İkinci sıraya bakacak olursak buna hani şöyle çevirebiliriz. Düz bir bakış açısı diye çevirebiliriz arkadaşlar. Tek yönden bakma örnek veriyorum. Kılıçası kartıyla bu zamana kadar göremediğiniz, görmekte zorlandığınız, hatta belki de e, nasıl söyleyebilirim, alışkanlıklarınızı kıramadığınız bir durumla ilgili önümüzdeki günlerde yeni bir fikre kavuşmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir bakalım ama. Tılsım altılısı kartıyla beraber. Burada biri size fikir verebilir. Fikrinizi ve bakış açınızı açıkçası değiştirecek yeni bir parlak fikirle önümüzdeki günlerde karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani neden şöyle yapmıyorsun Başak Burcu, şunu da denesene şeklinde böyle bir size yol gösterici enerjiyle karşılaşabilirsiniz. Değnek şövalyesi kartıyla beraber bu fikir size çok cazip gelebilir. Çok birdenbire hiç ummadığınız anda birinden gelebilir. Ee, dediğim gibi burada e, belki bu verilen fikre veya işte duruma geçmekte zorlanabilirsiniz. E, fakat sanki bunun peşinden gidip yeni bir şeyi deneyimleme gibi bir duruma geçebilirsiniz. Çok kolay olmamakla birlikte arkadaşlar. Yani kalıplarınızı kırmanız biraz zor olabilir. Ama ya şöyle de bir yöntem var Başak Burcu diye gelen bir öneriyi açıkçası değerlendirmeyi tercih edebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Ama biraz direnciniz var. Üçüncü sırada buna e, kaynaklarımızı, içimizdeki geçen duygu ve düşünceleri kapatmak, kendimizi korumak, bir nevi tılsım dörtlüsü kartı gibi diyebiliriz. İkimiz için içimize atmak gibi enerjiler arkadaşlar. Evet, Kılıç Kraliçesi, Karkanlı Sihirbaz.
Değnek ikilisi. Sanki burada kendimizi biri ya da birilerine, bir şeylere ya da değil, açma konusunda bakın yine arkadaşlar soğuk ve mesafeli bir enerji içerisinde olabiliriz. Önemli bir yol ayrımında kalıp kendimi açsam mı açmasam mı konusunda açıkçası e, karar vermeye çalışmak ve bu karar verirken arzularımız ve duygularımızdan ziyade bir e, aklımız ve mantığımızla karar verme yolunu tercih edebiliriz. Büyük Arkana İmparator kartıyla da beraber burada biraz ne kadar bu şey cazip gelse de istesek de bakın yine sanki kendimizi açmak, o yolda ilerlemek, adım atmak açıkçası biraz geç gelebilir gibi gözüküyor yine arkadaşlar. Bu konuda biraz kapalı bir enerjide kalmayı tercih edeceğiz. Yani burada şey gibi düşünün. Özellikle aklımızdan geçen bazı şeyleri karşımızdaki kişi ya da kişilerle paylaşma konusunda birazcık daha kontrolcü yaklaşmak, birazcık daha kendimizi kapatmak, kendimize atmak, bir şey gücenmişsinizdir örnek veriyorum ama ama şimdi duygusal gözükmeyeyim, alıngan gözükmeyeyim, kendi içimde hallederim demek gibi bir süreç sanki yaşanacak gibi gözüküyor. Böyle bir buz enerjisi içerisinde olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Sondan bir önceki kartımız intikam. Özellikle işbirliği içerisinde olduğumuz kişilerle ilgili gibi gözüküyor. Kılıç dörtlüsü kartı ile beraber sanki bir ya da birilerinden bir intikam almak istiyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir şey ödetmek istiyorsunuz ya da bir şekilde derslerini vermek istiyorsunuz. Ama şu an sanki intikam soğuk yenen bir yiyecektir şeklinde bir kış uykusu modunda takılıyorsunuz. Değnek onlusu kartıyla beraber bu bayağı kafanızı ağrıtmış, canınızı acıtmış biriyle ilgili olabilir. Sizi üzmüş biriyle, bir kişiyle ilgili olabilir ya da birden fazla kişiyle ilgili olabilir arkadaşlar. Aslında sanki böyle bu intikamı alıp tabiri caizse küçük büyük arkadaşlar, intikam belki de bazılarınıza çok iddialı bir laf gibi gelir ama her insanın içerisinde vardır. En azından dersiniz ki bana kötü bir şey yapan insan da inşallah en basitinden Allah'ından bulur dersiniz ya, aynı öyle bir durum sanki.
Biraz bununla ilgili doğru zamanın gelmesini, kaderin etkili olmasını anlatabiliyor muyum? Dedim ya işte hani intikam soğuk yenen bir yiyecektir. Şu anda belki olmuyor ama illaki olacak diye bir süre içerisinde bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu intikamı almak için doğru zamanı hırsla beklediğiniz bir süreç yaşayacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. Ve ben açıkçası bunun zamanının geleceğini düşünüyorum. Bunu bir şekilde o istediğiniz şeyi elde edeceğinizi düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bir süre daha beklemeniz gerekebilir. Bir süre daha ne bileyim işte şartların olgunlaşmasını bekleyebilirsiniz. Aklınıza parlak bir fikrin gelmesini bekleyebilirsiniz. Bu gelecek ama birazcık daha sanki zaman alacak gibi arkadaşlar. Üç, pardon, son sıraya bakacak olursak burada da işte esneklik kartımız var. Kılıç üçlüsü. Büyük Arkana İmparatoriçe. Şimdi arkadaşlar bu da sanki bakın kalbinizi kıran ya da sizi üzen, e, hatta belki de birçoğunuz için bir önceki sırayla bağlantılı olan bir konu gibi. Dedim ya intikamı gözlüyorsunuz vesaire. üç sayısıyla birlikte arkadaşlar bakın üç, üç ve üç. Sanki biri ya da dediğim gibi tekrardan bakın birileri canınızı acıtmış ve bakın esneklik de üç. üç sayısı çok önemli. Bunların bağlantılı konular olduğunu düşünüyorum. Ve burada sanki hani dedim ya o intikam zamanı gelecek gibi. Sanki o ilahi adalet süreci ilerleyecek gibi arkadaşlar. Ve siz size bu hata yapan kişileri affetmek, tekrar hayatınıza almak ya da onlara ya da o kişiye anlayışlı olmakla ilgili öncelikle eğer böyle bir şey yapacaksanız da şöyle söyleyeyim. Öncelikle o bir kere yaptıklarının bedelini hele bir ödesin ondan sonra gibi bir enerji içerisinde olacaksınız. Ve açıkçası ben bu devranın döneceğini düşünüyorum. Size bu haksızlık yapan kişi ya da kişiler her kimse, canınızı acıtan, bir şekilde siz imparatoriçe olacaksınız. Bir şekilde siz güneş enerjisiyle mutlu bir enerjide olacaksınız. Ve istediğiniz intikamı sanki elde edecek gibi gözüküyorsunuz. Bu intikam, intikam kelimesini sürekli kullanmak istemiyorum aslında. Olumsuz kelimeleri kullanmak istemiyorum ama bu durum öyle gibi gözüküyor. Hatta belki de biraz burada e, farklı bir yöntem izlemeyi, bu zamana kadarki bu insanlara yaklaşımınızdan farklı bir yöntem izlemeyi tercih edebilirsiniz. Ama sizin için bu konuda sanki ilahi adalet süreci yerine gelip güneş doğacak gibi arkadaşlar ve çok kıymetli olacak gibisiniz.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.